Merhaba arkadaşlar, Akademi Kafa Dengi'ne hoş geldiniz. Ben YouTuber hocanız Coşkun Ocak. Bugün organik bileşiklerden karbonhidratlar dersini işleyeceğiz. Bu üçüncü dersimiz olacak. Öncelikle üst başlığımız olan organik bileşiklerle ilgili genel bazı bilgilerden bahsedeceğiz. Sonrasında 7 grup organik maddenin sadece bir tanesini, karbonhidratları bu derste işleyebileceğiz. Organik bileşikler genel tanım olarak canlılar tarafından üretilebilen, belki her canlı tarafından değil ama herhangi bir canlı tarafından üretilebilen maddelere verilen isimdir. Öncelikle bunu yazarak başlayalım. Önemli olduğu için. Canlılar tarafından, dikkat edin, üretilebilen, yani her canlının üretmesi zorunlu değil ya da her organik her canlı tarafından üretilmiyor. Ama en azından bir canlı tarafından üretilebilen bileşiklere organik bileşikler diyoruz. Üretilebilen bileşiklerdir. Yapılarında karbon ve hidrojen atomlarını birlikte bulundurabilirler. Örneğin glikoz molekülü 6 karbon, 12 hidrojen, 6 tane de oksijenden oluşan organik bir bileşiktir. Ya da sadece karbon ve hidrojeni birlikte bulunduran metan CH4 ya da C3H8O3 gliserolde olduğu gibi karbon, hidrojen ve oksijeni yine birlikte bulunduran bileşikler organik bileşiklere örnektir. Tabi çok fazla sayıda organik bileşik olduğunu söyleyebiliriz. Burada sadece birkaç tane örnek görüyoruz. Ama bu örnekler içinde mutlaka karbon ve hidrojen atomlarının birlikte bulunduğunu gördünüz. Ve çoğunluğunda da aslında oksijen atomunun da bulunduğunu söyleyebiliriz. Bunun yanı sıra azot, kükürt ve fosfor gibi atomlar da organik bileşiklerin yapısında bulunabilen bileşiklerdir. Evet, organik bileşiklerle ilgili genel bir soruyu çözerek konumuza devam edeceğiz. Organik bileşikler hangi özelliğiyle inorganik bileşiklerden ayrılır diye sorulmuş. Yapısında karbon ve hidrojen atomlarını birlikte bulundurmayla ayrılır. İnorganiklerin böyle bir özelliği yoktu. Canlılar tarafından üretilebilmeleriyle ayrılırlar. İnorganikler canlılar tarafından üretilmiyordu. Canlıların yapısında bulunabilmeyle ayrılamazlar. Çünkü hem organik hem de inorganik bileşikler canlıların yapısında bulunuyordu. Dolayısıyla 1 ve 2. öncüller doğru cevap da D seçeneği olur. Canlıların vücudunda bulunan 7 grup inorganik madde ekranda görüyorsunuz. Sırasıyla karbonhidrat, yağ ya da lipid, protein, enzim, vitamin, hormon, nükleik asit ve ATP'dir. Bugün bunlardan sadece karbonhidratlardan bahsedeceğiz ama öncesinde organik bileşiklerle ilgili yine genel bazı şeyler söyleyelim. Organik bileşiklerin canlılar tarafından üretildiğini söyledik. Yapısında karbon ve hidrojen atomlarını birlikte bulundurabiliyorlardı. Hangi amaçla kullanıldıklarından da biraz bahsedelim. Enerji vermek amacıyla ya da enerji elde etmek amacıyla kullanılabilirler. Yapıya katılabilirler.
Düzenleyici olabilirler ya da fazla olmaları halinde depo edilebilirler. Özellikle bunlardan enerji vermeleri organikleri inorganik maddelerden ayıran temel özelliklerden bir tanesidir gibi pek çok özellik için kullanılan organik molekül çeşidini konu içerisinde de zaten göreceğiz ama öncesinde ortak bazı özelliklerden bahsetmiş olalım. Şimdi karbonhidratlarla başlayalım. Evet, karbonhidratların en önemli görevi enerji vermesidir. Tabi bunun dışında da pek çok özelliğe sahip olduğunu söyleyebiliriz. Onları da öncesinde yazayım. Örneğin depo edilebilirler. Fazla olmaları halinde bazı çeşitleri ya da yapıya katılabilirler. Genellikle düzenleyici olan karbonhidrat çeşidine çok rastlanmaz. Yani sorularda düzenleyici olması ile ilgili bir öncül görürseniz doğru kabul etmeyeceksiniz. Enerji vermesiyle ilgili de diğer enerji veren bileşiklerle ilgili bazı kıyaslamalar yapmamız gerekiyor. Örneğin karbonhidratlar enerji verirler. En çok tercih ettiğimiz bileşik de karbonhidratlardır bu amaçla ama enerji verimi çok yüksek değildir. Örneğin enerji verimiyle başlayalım. Enerji verimi düşüktür. Enerji veren diğer iki bileşik yağlar ve proteinlerdir. Örneğin bunlardan yağlar en fazla enerji veren, proteinler daha az, en az ise karbonhidratlar enerji veren bileşiklerdir. Uzun süren açlıkta vücutta depo edilen ve enerji verebilen besinler tercih edilmeye başlandığında ilk sırada tercih edilen bileşik karbonhidratlardır. Yani ilk sırada enerji elde etmek amacıyla tercih edilirler. Bunun sebebi de çabuk enerji vermeleridir ya da enerji vermek için solunum reaksiyonlarında daha çabuk parçalanırlar. Onun için şöyle diyelim, kolay parçalanırlar. Bu durumda zaten ilk sırada tercih edilmelerinin sebebidir. Şimdi organik bileşiklerden temel besin maddesi dediğimiz karbonhidrat, yağ ve proteinlerin hem enerji verebildiğini, hem depo edilebildiğini, hem de yapıya katıldığını söyleyebiliriz. Ama her birinin daha çok ön plana çıkan özelliği söz konusudur. Bunlardan karbonhidratlar için daha çok enerji elde etmek amacıyla tercih edildiğini söyleyebiliriz. Yağlar daha çok depo edilmek amacıyla, proteinler ise daha çok yapıya katılmak amacıyla kullanılırlar. Tabi her üç bileşik, her üç görevi de üstlenir ya da gerçekleştirir. Ama daha ön plana çıkan özellikleri karbonhidrat için enerji, yağlar için depo, proteinler için yapıdır. Enerji verimi için de sıralama en yüksek enerjiyi veren yağlar, daha az enerji veren proteinler, en az enerji veren karbonhidratlardır. Yani karbonhidratların enerji verimi düşüktür. Uzun süren açlıkta kolay parçalandığı için ilk sırada tercih edildiğini söyleyebiliriz. Yapıya katılma oranı düşüktür ki bu üç organik bileşik içinde en az yapıya katılan karbonhidratların olduğunu söyleyebiliriz. Karbonhidratlar yapısındaki şekerlere göre ya da boyutlarına göre 3 grupta incelenir. Bunlardan temel ya da yapı taşı dediğimiz monosakkaritler tek şekerlerdir. Monosakkaritlerin iki tanesinin birleşmesiyle çift şekerler oluşur. Çok sayıda monosakkaritin birleşmesiyle de çok şekerler yani polisakkaritler meydana gelirler.
Evet, konuyla ilgili bir soru çözerek devam edelim. Karbonhidratlarla ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur diye sorulmuş. Aynı miktarda yağ ve proteinden daha fazla miktarda enerji verirler. Yine karbonhidratlar enerji verebilir ancak yağ ve proteinlerden daha fazla miktarda değil. En fazla enerjiyi yağlar, daha sonra proteinler, en az da karbonhidratların verdiğini söyleyelim. Yapı taşları monosakkaritlerdir. Bu ifade doğrudur. Yani cevabımız B seçeneğidir. Uzun süren açlıkta enerji üretmek amacıyla en son sırada değil ilk sırada tercih edilir. Çünkü az enerji vermesine rağmen çabuk parçalandığı için en çok tercih ettiğimiz ya da ilk sırada tercih ettiğimiz bileşiktir. Monomerlerinin hidroliz tepkimeleriyle birleşmesi sonucu polimerleri oluşmaz. Polimerler monomerlerin birleşmesi sonucu oluşur. Yani dehidrasyonuyla oluşur. Onun için bu ifade de yanlıştır. Yapısındaki şeker sayısına göre küçükten büyüğe doğru polisakkarit, disakkarit, monosakkarit olarak sıralanmazlar. Tam tersi monosakkarit, disakkarit ve polisakkarit şeklinde sıralanırlar. Dolayısıyla cevap B seçeneği olur. Evet, yine bir soruyla devam edelim. Aşağıdakilerden hangisi karbonhidratlara ait bir özellik değildir? Yani bir önceki sorunun tam tersi mantıkla sorulmuş bir soru. Uzun süren açlıkta son sırada tercih edilme karbonhidrata ait bir özellik değildir. Uzun süren açlıkta son sırada tercih edilen bileşikler proteinlerdir. Onun için cevabımız A seçeneği olur. Karbon, hidrojen ve oksijen atomu içerirler. Depo edilebilirler. Yapıya katılabilirler ve enerji verici olarak kullanılabilirler. Yani bu özelliklere sahiplerdir ama uzun süren açlıkta son sırada değil ilk sırada tercih edilirler. Evet, karbonhidratların 3 gruba ayrıldığını söyledik. Bunlardan monosakkaritler karbonhidratların yapı taşıdır. Ya da yapı taşı için monomer kelimesi kullanılır. Sıklıkla göreceksiniz. Monomeridir. Karbonhidratların en küçük parçası olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla sindirilmelerine gerek yoktur. Çünkü hücre zarından geçebilirler. Genel bir formülleri var. CN, H2N, ON, yani karbon sayısının iki katı kadar hidrojen, karbon sayısı kadar oksijen atomuna sahiptir. Tabi bu bir genel formüldür. Buna uymayan bazı monosakkarit çeşitleri olduğunu da söyleyebiliriz. Monosakkaritleri de içerdiği karbon sayısına göre gruplara ayırmak mümkün. Tabi burada müfredatta önemsenen 5 ve 6 karbonlu olanlar, sadece onlardan bahsedeceğiz ama bunun dışında da farklı karbon sayısına sahip monosakkaritler olduğunu belirtelim. Biz sadece 5 ve 6 karbonlu olan monosakkarit çeşitlerinden bahsedeceğiz. Bunlardan 5 karbonlu olanlara pentozlar adı verilir ki penta Latince'de 5 anlamına gelir. Oz karbonhidratlarda kullanılan genel bir ektir. Yani sonunda oz gördüğünüz kelimelerin bir karbonhidrat çeşidini ifade ettiğini söylemek mümkün. Genel formülümüz CN, H2N, ON idi. Eğer buradaki karbon sayısına 5 diyecek olursak C5H10 O5 genel formülüne sahip olmasını bekleriz ki pentozların canlılarda iki önemli çeşidi vardır. Bunlardan bir tanesi riboz, solda gördüğünüz, yani genel formülde uyan moleküldür. Nerede bulunur? Enerji molekülü olan ATP'nin yapısında bulunur. Bir de bir nükleik asit çeşidi olan ribonükleik asitin yapısında bulunduğunu söyleyebiliriz. Yani 5 karbonlu olan moleküller yapısaldır. Bunlardan enerji elde etmek amacıyla faydalanmayız ya da depo etmeyiz. Diğer 5 karbonlu monosakkarit çeşidi deoksiribozdur ki bunun da genel formülünün C5H10O4 olduğunu görüyorsunuz. Yani CnH2nOn kuralına uymadığını söyleyebiliriz. Yani bir oksijeni eksik riboz anlamında da zaten kelime isimlendirilmiş. Deoksiriboz bu anlama gelmektedir. Deoksiriboz ise canlı için çok önemli diyebileceğimiz DNA molekülünün yapısında bulunan şeker çeşididir. Monosakkaritlerin ikinci grubu 6 karbonlu olanlar, yani heksozlardır. Genel formül CN, H2N, ON'di. Buradaki formüle karbon sayısı 6 olacak şekilde uygulama yapacak olursak C6, H12, O6 dediğimiz doğada da en çok bulunan monosakkarit çeşitleri ortaya çıkacaktır. Bunların canlılarda bulunan yine 3 önemli çeşidi vardır. Hepsinin genel formülü aynıdır. Yani hepsi C6, H12, O6'dır. Buna kapalı formül diyoruz. Ancak açık formüllerinde farklılık var. Bunları görselden de görmeniz mümkün. Hepsinin kapalı formülü C6H12O6'dır. Ancak canlılarda bulunma ve yapısal özelliklerine göre farklı isimler almıştır. Örneğin glikoz canlılarda genellikle üzüm şekeri olarak adlandırılan ya da kan şekeri olarak adlandırılan şeker çeşididir ve doğada en fazla bulunan şeker çeşididir. Çünkü diğer daha büyük diyebileceğimiz karbonhidratların yapısına da genellikle glikozun katıldığını bundan sonraki kısımlarda da göreceksiniz. Fruktoz meyve şekeri olarak adlandırılır. Galaktoz ise süt şekerinin yapısına katılan şekerdir. Bu şekerlerden glikoz ve fruktoz sadece bitkiler tarafından üretilir. Altına yazalım. Yani bitkiseldir ancak fotosentezle üretilir. İnsan kanında bu moleküllere rastlamamız mümkün. Ancak insan glikoz ve fruktoz üretmez. Yani bitkisel kaynaklı monosakkarit çeşitleridir. Süt şekerinin yapısına katılan şeker yani galaktoz ise hayvansal bir Monosakkarit çeşididir ancak bazı bitkilerde de son yıllarda görüldüğünü söyleyebiliriz. Yani bununla ilgili net bir durum söz konusu değil. Bunun altına da soru işareti yazayım. Bunlardan doğada en çok bulunan glikozdur ki bundan sonraki kısımlarda da bunu fazlasıyla göreceğiz. İkinci karbonhidrat grubu disakkaritler. İki tane monosakkaritin birleşmesiyle oluşan şekerlere verilen isimdir. Monosakkarit artı monosakkarit birleştiğinde disakkarit oluşurken bu bir dehidrasyon tepkimesidir. Yani iki küçük molekülün birleşmesiyle oluşur. Şunları monosakkarit olarak düşünelim. Bu ikisinin birleşmesi aralarında bir bağ kurulmasıyla mümkün olacaktır. Bu bağ kurulması sırasında da açığa bir tane su molekülü çıkacaktır. Dolayısıyla monosakkarit artı monosakkarit eşittir. Bir tane disakkarit artı bir molekül su olacaktır. İki monosakkariti birbirine bağlayan bağın ismi ise glikozit bağıdır. Onu da belirtelim. Glikozit bağı. Monomer yapılı olmadığı için, yani monosakkaritlere göre daha büyük bileşikler olduğu için sindirilmeden hücre zarından geçemez. Yani sindirime uğratıldıktan sonra ancak hücre içine alınabilir. Canlılarda 3 önemli çeşidi vardır. Bunlar maltoz, laktoz ve sukrozdur. Şimdi bunlardan bahsedelim. Evet, maltoz diğer ismiyle arpa şekeri. Bitkisel bir disakkarit çeşididir. Altına belirtelim. Yani bitkilerde iki tane glikozun birleşmesiyle oluşan disakkarit çeşididir. Aralarında yine bir glikozit bağı kurulduğunu, bir su açığa çıktığını görüyorsunuz. Yani bir dehidrasyon sonucu oluşmuş disakkarit çeşididir. Sakkaroz ya da sukroz çay şekeridir. Ya da pancar şekeri diye de görebilirsiniz. Tabi bu daha çok bulunduğu bileşiklerden dolayı verilmiş isimdir. Ya da Türkçeleştirilmiş isimlerdir. Çay şekeri ya da pancar şekeri diye de görebilirsiniz. Bir sakkaroz oluşumu esnasında bir glikoz molekülüyle bir fruktozun birleştiğini, aralarında glikozit bağı kurulduğunu görüyorsunuz. Yine bir dehidrasyon tepkimesi sonucu oluştuğu için açığa suyun çıktığını görüyorsunuz. Yine sakkaroz molekülü maltozda olduğu gibi bitkiseldir. Yani bitki hücreleri tarafından üretilir. İnsan ve hayvanlarda maltoz ve sakkaroz üretilmez. Aynı zamanda bulunmaz da. Dışarıdan besinlerle alınması halinde ancak sindirildikten sonra hücreden geçtiği için maltozu ve sakkarozu insan ve hayvan hücrelerinde ya da kanında görmemiz mümkün değildir. Laktoz süt şekeridir.
Bir tane glikozla bir tane galaktozun birleşmesi sonucu oluşmuş. Yine bu iki molekülün arasında glikozit bağı kurulmuş ve açığa su molekülü çıkmıştır. Bütün disakkaritlerde glikozun bulunduğuna dikkat edin. Ki birazdan polisakkarit göreceğiz. Onların yapısında da glikoz göreceğiz. Bu da glikozun doğada en çok kullanılan en kararlı karbonhidrat çeşidi olduğunu açıklamak için yeterlidir. Sakkarozda glikoza ilaveten fruktoz bulunduğunu, laktozda da glikoza ilaveten galaktoz molekülünün bulunduğunu söyleyebiliriz. Bu reaksiyonların tersi sindirim reaksiyonlarıdır. Okla gösterelim. Örneğin bir maltozu sindirmek istiyorsak bir tane su harcamamız gerekiyor. Bir tane glikozit bağını koparmamız gerekiyor. Bunu durumda da açığa iki tane glikozun çıkması gerekiyor. Örneğin 10 tane maltoz molekülünü parçaladığımızı düşünelim. O maltozu hidroliz edersek kullanmamız gereken su miktarı 10 tane olacaktır. Yani her bir maltoz için bir tane su harcamamız gerekecektir. Açığa 20 tane glikoz çıkacaktır. Parçalamamız gereken glikozit bağı sayısı da maltoz sayısı kadardır. Yani 10 maltozda 10 glikozit bağı vardır. 10 suyla 10 tane glikozit bağını parçalarız. Açığa 20 tane de glikoz çıkarmış oluruz. 10 glikozit bağı parçalanır. Şimdi aynı bir benzer bir örneği sakkaroz için yapalım. Örneğin 10 tane sakkarozu hidroliz edecek olursak, hidroliz edilirse yine 10 tane glikozit bağı koparmamız gerekecek. Bunun için 10 tane su harcamamız gerekecek. Ancak oluşan bileşikler maltozdakinden farklı olacaktır. 10 tane glikoz oluşacaktır. 10 tane de fruktoz oluşacaktır. Benzer bir şeyi laktoz için de yapabiliriz. Laktozlu sakkarozun bu açıdan benzerlik gösterdiğini söyleyebiliriz. Onu yazmayalım ama 10 tane laktozu parçalayacak olursak 10 glikoz, 10 tane de galaktoz oluşacak. Ama yine 10 glikozit bağını 10 tane de suyu parçalamamız gerekecektir. Maltozun sindirimi insan hücresinde olmaz ama insan sindirim sisteminde olabilir. Sakkarozu yine insan hücrelerinde sindiremeyiz. Çünkü böyle bir bileşiğe sahip değiliz. Ama dışarıdan besinlerle aldığımızda sindirim sisteminde parçalamamız mümkün. Laktozun hidrolizini hücre içinde de yapabiliriz. Dışarıdan besinlerle aldığımızda sindirim kanalında da yapmamız mümkündür. Maltozun üretimi sadece bitkilerde gerçekleşir. Sakkarozun üretimi sadece bitkilerde gerçekleşir. Laktozun üretimi sadece hayvanlarda gerçekleşir. Maltozun hidrolizi bitkinin hücresinde, hayvanın hücresinin dışında gerçekleşir. Sakkarozun hidrolizi bitkinin hücre içinde, hayvanlarda hücre dışında gerçekleşebilir. Laktozun hidrolizi sadece hayvanlarda gerçekleşir. Ki yine sorularda sıklıkla göreceğiniz ayrımlarda bununla ilgili olacak.
İşte monosakkarit ve disakkaritler için özelliklerinden hangileri ortaktır deniyor. Hücre zarından geçebilme monosakkaritlere ait bir özelliktir. Disakkaritler nispeten daha büyük bileşik olduğu için hücre zarından geçmiyorlar. Onun için bir ortak değildir. Glikozit bağı içerme disakkaritler için geçerlidir. Monosakkaritler yapı taşıdır. Yapısında glikozit bağı içermez. Bu da ortak değildir. Karbon, hidrojen ve oksijen atomlarından oluşma hem monosakkaritlerin hem de disakkaritlerin ortak özelliğidir. Daha doğrusu organik bileşiklerin neredeyse tamamında görülen bir özelliktir. Dolayısıyla sadece 3 monosakkarit ve disakkarit için ortak olacaktır. Evet, karbonhidratların son grubu polisakkaritler. Çok sayıda glikozun glikozit bağıyla birleşmesi sonucu meydana geliyorlar. Buradaki çok sayıyı bilmediğim için N ile ifade ediyoruz. N tane glikoz birbirine glikozit bağıyla bağlanarak polisakkarit oluşturuyor. N tane glikoz arasında N-1 tane glikozit bağı kuruluyor ve her bir bağ oluşumu sırasında bir su açığa çıkıyor. Yani N-1 tane de suyun açığa çıktığını söyleyebiliriz. Basitçe şöyle gösterelim. Her bir noktayı glikoz gibi düşünürseniz N tane glikoz birleşecek. Şu sayı N olsun. Bu birleşme glikozlar arasında glikozit bağı kurulmasıyla gerçekleşiyor. İki tane glikoz arasında bir tane glikozit bağı kuruluyor. 3 tane glikoz arasında 2 tane glikozit bağı kuruluyor. 4 tane glikoz arasında 3 tane glikozit bağı kuruluyor. 5 tane glikoz arasında 4 tane glikozit bağı kuruluyor. Yani glikoz sayısının 1 eksiği kadar glikozit bağı kuruluyor. Eğer n tane glikoz birleşiyorsa n-1 tane glikozit bağı kurulduğunu söyleyebiliriz. Her bir bağ oluşurken bir su açığa çıktığı için de n-1 tane suyun açığa çıktığını söyleyebiliriz. Bu bütün polisakkaritler için geçerli genel bir formüldür. Sadece kitinde küçük bir farklılık var. Onu o başlığa geldiğimde söyleyeceğim. Şimdi polisakkaritlerin canlılarda pek çok farklı çeşidi var. Polimer yapıda bileşikler. Genellikle yapısal ve depo amaçlı glikozların bir araya getirilmesi sonucu oluşuyorlar. Polimer oldukları için sindirilmiyorlar. Sindirilmeden hücre zarından geçemiyorlar. Hatta bazılarının sindirime uğratılamadığını da söyleyebiliriz. Daha çok yapısal amaçla kullanılanlar için. Şimdi polisakkaritlerin çeşitlerinden bahsedelim. Nişasta bitkiler tarafından üretilen ve depo amacıyla üretilen polisakkarit çeşididir. Onun için kısaca şöyle diyorum. Bitkisel depo polisakkaritidir. Yani bitkiler özellikle fotosentezle ürettiği glikozun fazlasını ilerleyen zamanlarda kullanmak amacıyla depo ederler ve depo şekilleri nişastadır. Nişasta suda kolay çözünmez ve sindirimi çok da kolay sayılmaz. Yani ancak piştikten sonra rahatlıkla sindirebiliyoruz. Suda kolay çözünmez.
Bitkilerde türe özgü olabilir. Mısırın ayrı nişastası olabilir. Buğdayın ayrı nişastası olabilir ki hepsini farklı isimlerle piyasada da görmek mümkün. İşte bir marketten de buğday nişastasını, mısır nişastasını ayrı alıyoruz. Tabi tatlarında da farklılık olur ama genel formüllerinde farklılık olmaz. Mısır nişastası da buğday nişastası da çok sayıda glikozun birleşmesiyle oluşur. Ve yine bu birleşme sırasında N-1 tane su açığa çıkar. İnsan ve hayvanlarda nişasta üretimi mümkün değildir. Hücrelerinde bulunması mümkün değildir. Kanında görmemiz mümkün değildir. Ancak besinlerle alabilir. Sindirim sisteminde sindirime uğrattıktan sonra oluşan glikozları alabiliriz. Bu glikozlardan da vücutta tekrar nişasta yapmamız mümkün değildir. Onun için bitkilere özgü bir polisakkarit olduğunu ve depo edildiğini iyi bilmemiz gerekiyor. Evet, selüloz bir diğer bitkisel polisakkarit çeşidi. Ancak bitkiler selülozü depo etmek amacıyla değil, daha çok yapıya katmak amacıyla üretiyorlar. Bitkisel yapı polisakkaritidir. Yine çok sayıda glikozun birleşmesiyle oluşan bir bileşiktir. Yine glikoz sayısının 1 eksiği kadar su açığa çıkar ve 1 eksiği kadar glikozit bağı kurulur. Ancak nişastaya oranla çok daha dayanıklı bir moleküldür. Suda hiç çözünmez, sindirilmez. Yani insan tarafından sindirimi mümkün değildir ancak bazı özel canlılarda, örneğin geviş getiren otçul memelilerde sindirimi mümkündür. Bitkilerde hücre duvarına ekstra dayanıklılık sağlayan bir bileşik olduğunu söyleyebiliriz. Hücre duvarının yapısında bulunur. Şimdi nişasta ile selülozü karşılaştıracak olursak, nişasta bitkisel, selüloz de bitkisel, bu ortak yönleri. Nişasta depo ediliyor, selüloz yapıya katılıyor. Bu farklı özellikleri. Nişasta suda az çözünüyor ve insan tarafından sindirilebiliyor ama selüloz suda hiç çözünmüyor ve insan tarafından sindirimi mümkün değil. Ama buna rağmen bizim besin içeriğimizde bol miktarda selüloz bulunuyor ve sindirimimize de yardımcı oluyor. Sindirmiyoruz ancak sindirim sisteminde özellikle bağırsakta mukus salgılanmasını uyardığı için besinlerin bağırsak içerisindeki hareketini kolaylaştırması, dolayısıyla sindirimi kolaylaştırması söz konusu ama kesinlikle bizim selülozü sindiren enzime sahip olmadığımızı söyleyebiliriz. Ancak geviş getiren otçul memeliler bakteriler yardımıyla selülozü sindirebiliyorlar. Glikojen hayvansal depo polisakkaritidir. Yani bitkilerdeki nişastanın insan ve hayvanlardaki muadilidir diyebiliriz. Hayvansal depo polisakkaritidir. Yani hayvanlar ve insan da mantar ve bakteriler de buna dahil glikozların fazlasını birleştirerek glikojen halinde depo ediyorlar. Ve bu birleşme sırasında yine N-1 su açığa çıkıyor ve N-1 tane glikozit bağı glikozlar arasında kuruluyor. İnsanda, hayvanda, mantarda ve bakteride glikozun depo edildiği şekildir. Nişastaya göre suda daha çok çözünür, daha iyi çözünür diyelim. Dolayısıyla nişastadan daha kolay sindirildiğini de söyleyebiliriz. Genellikle depo edildiği yerler insanda kas, enerji ihtiyacı fazla olduğu için özellikle çizgili kaslarda bol miktarda depo edilir. Ve bunun yanı sıra karaciğer yine insanda depo edildiği <clears throat> kısımlardır. Çoğunlukla bu kısımlarda depo edildiğini söyleyebiliriz. Evet, son polisakkarit çeşidi kitin. Hayvansal yapı polisakkaritidir. Yani bazı hayvanlarda yapıya katılmak amacıyla üretilen ve yine çok sayıda glikozun birleşmesinden oluşan polisakkarit çeşididir. Hayvansal polisakkarit olduğunu ve yapıya katıldığını belirtelim. Özellikle böceklerin dış iskeletinin yapısına katılarak ekstra bir dayanıklılık sağladığını söyleyebiliriz. Sindirilmez ya da o amaçla üretilen bir bileşik değildir. Tamamen yapıya katılmak amacıyla böceklerde ya da mantarların hücre duvarının yapısında bulunan bileşiktir. Onun için kimlerde bulunduğunu da belirtelim. Eklem bacaklı ve mantarlarda bulunur. Eklem bacaklarda kabuğun yapısında, mantarda da hücre duvarının yapısında bulunduğunu söyleyelim. Diğer karbonhidratlardan ya da polisakkaritlerden farklı bir özelliği var. Yapısında azot atomu bulundurur ki hemen hemen hiçbir karbonhidrat çeşidinde azot atomuna şimdiye kadar anlattıklarım içinde en azından rastlamamıştık. Sadece kitin azot atomu içermesi açısından diğer karbonhidratlardan farklılık gösterir. Diyelim ve polisakkaritler kısmını da bitirmiş olalım. Evet, bir soru çözerek dersimizi sonlandıralım. Canlılarda bulunan polisakkarit çeşitleriyle ilgili tabloda bazı bilgiler verilmiş. Tabloda numaralarla gösterilen polisakkarit çeşitleri hangisine doğru eşleştirilmiştir deniyor. Şimdi bir nolu polisakkarit çeşidiyle başlayalım. Üretildiği canlı eklem bacaklı. İlk aklımıza kitin geliyor. Ama diğer özelliklerine de bakalım. Görevi yapısal, Yapısında karbon, hidrojen, oksijen ve azot var. Azotu gördük. Kesinlikle kitin olduğunu söyleyebiliriz. Yapısındaki bağ çeşidi ayırt edici değil. Çünkü hepsinde glikozit bağı var. Yani şu sütuna bakmamıza da gerek kalmıyor. Ama tabii bilgi olarak verilmiş soruda. Bir nolu bileşiğin kitin olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla A, C ve E şıklarını eliyorum. 2 nolu polisakkarit bitkilerde üretiliyor. Ne olabilir? Nişasta ya da selüloz olabilir. Ancak depo edilmek amacıyla üretildiğine göre bitkilerde depo edilen polisakkarit çeşidi nişastadır. Dolayısıyla 2'nin de nişasta olduğunu anlarız. Cevap da çıkmış olur. Diğer öncülleri kontrol edelim. Üçüncü polisakkarit çeşidi bitkide yapıya katılan, yapısında karbon, hidrojen, oksijen bulunan selülozdur. Dördüncü bileşik hayvanlarda depo edilen ve yine yapısında karbon, hidrojen ve oksijen bulunan glikojendir. Dolayısıyla cevap D seçeneği olur. Evet, bugünkü dersimizin de sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.